Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün minişlerim geldi. Yeni minişler. Merhabalar, ben yeni minişlerden birisiyim. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Neyse. Gösteriyorum. Birinci minişimiz bu. Gördüğünüz gibi ve çok tatlı. Bakın. Böyle. Böyle yürüyor. İlk defa bu kadar kedi miniş mi oldu arkadaşlar? Çünkü burada çok kedi miniş var. İkincisini. Bilmiyorum bu miniş mi ama çok yani miniş olarak kullanırım videolarda. Tata. Bu minişimiz bu arada bütün kargolar. Neyse, kaç gündür minişlerimizi bekliyorduk, sonunda geldi. Neyse. Merhabalar. Ben yeni miniş. Lütfen beni üzmezsiniz. Bu arada oğlanım. Neyse. Kız da kullanabilirsin ama ben oğlan tercih ediyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, bu ikinci minişimiz. Yerine geç çabuk. Üçüncü minişimiz. Allah'ım ben seni yerim. Böyle. Arkadaşlar bu arada bir şey göstermek istiyorum. Bu üçüncü minişimiz bu arada çok tatlı yürüyüşü. Çok tatlı Allah'ım ya. Çok seviyorum. Dördüncü minişimiz. Merhabalar. Ben dünyanın en şirin ve en güzel minişiyim. Bu arada minişim gerçek. <laughs> Kamera. Ne döndürüyorsun be? Of, yerime gidiyorum ben ya. En sevdiğim miniş gelsin. Merhaba, ben Sakız. Neyse arkadaşlar, bu arada şöyle olduğum videolarda mesela boyu büyük gözüküyor. Orta gözüküyor ama bu minnacık böyle yani, bakın. Bu kadar. Ama çok tatlı videolarda büyük gözüküyordu ama büyük değil arkadaşlar, minnacık. Kamerada büyük gözüktürüyor ama şu an gerçek hayatta burada yani minnacık. Ama çok sevimli. Ben bunu çok istiyordum. Neyse. Merhaba, ben Sakız. Çok iyi bir kedi, çok iyi bir minişimdir. İnşallah beni beğenmişsinizdir. Neyse, ben yerime geçiyorum. Evet, bunu bir tane de baba minişimiz var.
Merhaba. Ben baba miniş. Neyse, anne minişe benziyorum kirpiklerimin yüzünden. Ama ben videolarda baba miniş, baba miniş olacak. Olacağım. Neyse ben gideyim. Bu arada ben çok iyiyim. Bu arada arkadaşlar bu minişlerin hepsi... Dur, nerede yazıyor L P S bir dakika. Pardon arkadaşlar, ben de L P S yazmıyormuş. Neyse ben yerine geç, yerime geçeyim. Bugün bir arada bir arada konuşamamak var ha. Dünyanın en popüleri, en havalı miniş göstereceğim. Gelebilirsin. Burada L P S yazıyor mu bilmiyorum. İnşallah yazıyordur. Yazmıyormuş. Ama arkadaşlar bir tanesinde L P S yazıyor yani. Çeşit çeşit yani. Bir sürü minişin üstünde L P S yazıyor bu arada. Neyse, en popüler minişe ve en havalı minişe geçelim. Merhaba. Ben en havalı miniş işte anlattı. Böyle işte. Çok güzelimdir. Çok güzelimdir. Bakın ayaklarıma. Arkadaşlar boyamaya çalışmışlar ayaklarını. Bakın. Burayı da boyamışlar. Neyse, kargo ile yani. Neyse. Beni tanıyorsun işte. Neyse, görüşürüz. Sanki bu çok havalı gibi bir miniş. Neyse, diğer miniş de L P S yazıyor. Geçelim. Bu arada bu en akıllısı, en güzeli ve en güzel, yani en en iyisi. Gelebilirsin. Merhaba, benim adım Çiçek. Aslında bana Çiçi diyorlar. Ya şaka şaka Çiçi demiyorlar, Çiçek diyorlar. Bu arada bakın ben de L P S yazıyor. Neyse, ben gerçek minişim. Görüşürüz. Sanki bu miniş utangaçtı. Neyse. Sonraki miniş gelebilir. Merhaba. Ben işte Çiçeğin arkadaşıyım. En iyi arkadaşı değildi işte. Arkadaşıyım işte, ne haber. Ben de onun gibi iyiyim. Öyle işte. Yani. Benim için görüşürüz. Bu arada arkadaşlar şey, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane miniş sipariş ettim. Sonraki miniş gelsin. Bu da bir erkek. Orta boylu.
Daha gelebilirsin demedim ama dur. Bana ne, neyse. Aa pardon abla. Ya azıcık dikkatli ol ya. Pardon, bu benim kardeşim. Kardeşim dur, rezil ediyorsun bize. Hmm, neyse. Ben de L P S yazıyor. Neyse ben gideyim. İşte ben yaramaz bir kardeşim. Neyse görüşürüz. Sonradaki çiçeğin en iyi, en iyi ama en iyi arkadaşı. Gelebilirsin. Merhaba, benim adım... Ay pardon. Merhaba, benim adım... Ne olsun? Karamel olsun bari. Neyse, benim adım Karamel. Evet. Yani ismim Karamel olsun. Ay. Çünkü tam karamel rengindeyim bakın. Bunda L P S yazıyor buradaymış. Neyse. Görüşürüz. Ben de yani Çiçek'in en iyi arkadaşıyım ama en iyi, en iyi. Bu arada arkadaşlar sır veriyorum. Çiçek bütün erkeklerden hoşlanıyor. Ya niye diyorsun onu, niye diyorsun? Hı, git. Şaka yaptım şaka, tamam hadi gidelim. Geliyor musun? Hı, geliyorum. Son bir minişimiz kaldı. O da miniş mi artık bilmiyorum ama miniş olarak kullanırım herhalde. Yani miniş olarak, miniş koleksiyonuma kullanırım neyse. Gele, gelebilirsin. Merhaba. Arkadaşlar bir der misiniz acaba? Yani buna L P S yazıyor. Ama acaba ben miniş miyim değil miyim? Neyse. Çok şey diyeceğim yok. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi bütün minişleri gösteriyorum. Bu kadar minişi gösterdim size. Hoşça kalın. Bu arada arkadaşlar en sevdiğim minişleri göstereceğim. En sevdiğim miniş. Bir dakika. Gelebilirsin. Bu birincisi. Ay çok teşekkürler. İkincisi gelebilirsin. Ben ay ben de olsam ben de kendimi severdim. Çünkü çok güzelim de. Aynen çok güzelsin. Şimdi Gelebilirsin. Merhaba, ben çok yani çirkinim aslında. Yok çirkin değilsin sanki. Neyse gelebilirsin. Bunu çok sevdim. Hmm, hangisini beğendim? İki tane, üç tane kaldı pardon. En sevdiğim. Gelebilirsin. Ben de severdim kendimi. Neyse. Öne doğru. Ey pardon. Sakız. Ay ay ay. Doğru doğru doğru. Özür dilerim. Ay sakız ay senin. Gelebilirsin. Ho, ben de olsam ben de kendimi severdim. Ho. Gelebilirsin sonuncusu. Merhaba, ben de olsam ben de kendimi severdim. Zaten havalıyım diye beni aldın herhalde. Hayır, güzelliğin için aldım. Ne? Neyse. Ben gidiyorum. Aa, abla, abla. Pardon, benim ablam çok havalı ya. Abla ama dur, beni unuttun. Allah'ım ya Rabbim. Neyse. Ee, geliyor musun? Geliyorum tamam. Ve neyse gel. Allah'ım dur dur. Geliyorum tamam. Hoşça kalın. Daha videoyu bitirmemiştik ama. Neyse. Çiçi. Pardon. Neyse. Ben de senin arkadaşım aslında değil mi? Evet, sen de benim arkadaş. Sen de benim arkadaşımsın. Neyse. Kızlar hadi gidelim. Neyse tamam. Ay pardon pardon. Hiç. Aa ama dur. Bu arada arkadaşlar eski minişlerin böyle ayağında ya da bir, bir yerinde delik oluyor. Demek ki bu eski minişmiş. Neyse. Arkadaşlar geliyor musunuz? E, e, geliyoruz çiçi. E, çiçek pardon, çiçeği taktım ben. Aynen ya, neyse gel. Gelin peşimden çabuk. Ay bu çi çiçek de kendini havalı sanıyor. Uf, öyle deme. Neyse. Gel. Ay, tamam ya. Hadi kardeşim gidelim biz de. Abla beni bekle. Ben de ne yapacağım ki? Neyse gideyim ben de. Aa dostum gel beraber gidelim. Hadi beraber gidelim. Ay dur beni bekle.
Keşke benim de bir arkadaşım olsaydı. Neyse gide gideyim bari. Arkadaşlar şimdi bu kanalın e, kim kim yapacak diye ben söyleyeceğim. Neyse yani kim söyleyecek? Herkese merhaba arkadaşlar diye kim söyleyecek diye. Neyse. Öncelikle kesin bendir. Kesin bendir. Hayır sen değilsin. Ha tamam üzüldüm. Yani bilmiyorum artık. Demek ki ben miyim? Bilmiyorum. Hmm, kesin ben değilimdir. Sen değilsin yani. Bilmiyorum artık. Benim değil mi? Artık bilmiyorum. Neyse herkes sıraya geçsin. Hmm, peki en önde olayım. Ha? Arkadaşlar duydunuz mu? Herkes sıraya geçmesi lazım. Ay, şunu bir çek. Ya. L P S Kurabiye T V lütfen şunu çıkart. Ay pardon pardon pardon. Hii. Neyse ben şunları bir çöpe atayım. Çok iyi olur istiyorsan. Aynen çok iyi olur neyse. Ay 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 ay. Kafanda pek oynuyormuş senin ya. Ya kafama dokunma. Neyse ben çöpe atayım şunları. Hı, tamam. Geldin mi? Ay bakayım. Ha sonunda olmuş. Neyse düz dursana. Ee, pardon pardon. Hmm. Hadi sıraya geçin arkadaşlar. Kanka dur. Ha tamam. Oldu mu? Oldu. Dur beni bekle. Hı. Aa, dur. Dur beni bekleyin. Hı. Ay dur bari bakayım. Hı, tamam. Hı, hı, ben de geldim. Ama büyükler bak. Büyükler arkaya gelsin. Ve orta boylar buraya gelsin. Gel. Gelin orta boylar. Geldik. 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 Geldik yani. Ama ne yapacağız ki biz şimdi? Hey ne yapacağız? Ay pardon. Ya herkes beni itiyor zaten. Neyse büyükler arkaya yani büyükler şöyle olsun.
Arkadan gözüksünler büyükler. E biz de gözükeceğiz. E siz de gözükeceksiniz ama büyükler yoksa gözükmüyor. Hmm, tamam. Bir dakika. Şimdi açıklıyorum. Şimdi olmadıklarını sayacağım. Evet. Kesin ben olacağım. Ben olacağım. Eminim. Eminim. Yüzde... Ay. Pardon. Yüzde... <laughs> Pardon pardon. Yüzde yüz ben olacağım. Aa, çok heyecanlıyım. Sakız olmayacak. Aa. Aa. Hmm, peki. Ayrılabilirsin sakızcığım. Oh, sakız olmadı arkadaşlar. Çok üzüldü. Evet. Evet çok üzüldü bu arada. Neyse. Şimdi. Bir, iki, üç. Ee, baba olmayacak. Ne? Oy, biliyordum zaten. Geç, geç süslü, pem, geç süslü. Süslü diyorlar bana çünkü ben çok süslüyüm ve ismim süslü. Hmm, hmm, tabii. Miniş olmayan yapmıyor. Ne? Uf, bıktım bıktım biliyordum zaten benim çirkinliğimden değil mi? Ne alakası var? Neyse kanka ikimiz kaldık. Neyse. Gri elendin. Ne? Uf, uf, biliyordum zaten. Ay ben kaldım. Lütfen ben elenmeyeyim. Lütfen ben elenmeyeyim. Ve hmm, oğlan ka- kaybetti. Ne? Of ya biliyordum. Büyükler kaldı. Evet büyükler kaldı. Evet. Evet. Ay pardon öne geç. Ay dur sıkışalım. Neyse. Büyükler. Ya hepiniz. Şimdi kim yapmıyor? Onu söyleyeceğim. Şimdi. Turuncu yapmıyor. Ne? Ama bu nasıl olur? Uf, İstemiyorum artık ben. E, peki.
Şimdi süslü yapmıyor. Ne? Bu ne cüretle yapmıyorum. Gittin ya. Şimdi beyaz yapmıyor. Ne? Ya of. Zaten hiç kimse beni sevmiyor. <laughs> Ondan değil, sadece yapmıyorsun. Neyse. Bir saçı yani saçı ol, bir saçı olan yapmıyor. Ne alaka ya? Of. Sadece bir saçım olduğu için değil mi? Ve sen kahverengi yapmıyorsun. Of ya of. Ve ikiniz yapıyorsunuz kızlar. Ay çok mutluyum. Çok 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 çok, sanki ben kaybedeceğimmiş gibiydim. Ben de öyleydim. Çok teşekkür ederim. Neyse görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar diyorsunuz siz de. İkisi. Peki. Bir, iki, üç. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Umarım videomuzu, videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Pardon, bir şey bakıyordum da sadece. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, bildirimler, pardon bildirim değil de abone olmayı unutmayın. Evet, abone olmayı unutmayın. Neyse. Ee, biz de gidelim o zaman. Arkadaşlar bunun ismi Çiçi olsun ya. Çiçi'ye taktım ben. Neyse biz de gidelim Çiçi. Yani ikisi de olur yani. Biz de gidelim Çitlek, e, çiçe, Çiçi. Neyse hadi gidelim. Tamam tamam dur. Bu arada videomuzu beğendin mi? Beğendiniz mi? Aa ama dur ya, bir şey diyordum. Git hadi git git. Arkadaşlar ya. Bu çiçi ne yapıyor? Gideceksin. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Gel. E pardon. <laughs> Hey, görüşürüz.